Merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birkaç bir şey toplayacağım. Sizinle birlikte toplamak istedim. Bakın şurada dolmalık biberlerimi büyümeye başlamışlar. Ama onları almayacağım şimdi. Ha, şurada da varmış. Bakın bunlar biberiye biberlerim. Onlar da çıkmaya başlamışlar. Hafif acısı oluyor bunların. Güzel oluyor. Şuraya sonradan çangal dikmiştim fasulyelerim hep kuruyunca. O da güzel çangala çıkmış. Biz çangal diyoruz. Sırık olarak da biliniyor. Oraya çıkmış. Şöyle bakalım. Yine yağmur çok yağdı ya. Otlar maşallah çıkmışlar. Bu salatalıkta hiç salatalık yok. Değişik bir salatalıkmış. Arkadaşım vermişti. Ama şu an için salatalığı olmamış. Patlıcanlarıma bakalım. Bakın bunlar İtalyan patlıcanıymış. Gösterebiliyor muyum? Şöyle yaprakların arasından da görünmüyor. Bu İtalyan patlıcanı. Şunlar. Birkaç tane dökmüş ama diğeri çok döktü benim arkadaşlar. Şu şey çok döktü. Köy patlıcanı çok güzel döktü. Bakın. Yine de üstünde patlıcanı var. Şunu alacağım. Ablam geldi çayın yanına bunlardan. Kızartma yapacağım Allah izin verirse. Bakın. Bu da çok güzel olmuş. Onu da aldım. Şunu da alsam mı? Bunu almasam o biraz daha büyüsün. Şurada da küçükleri var. Evet, onlar küçükleri. Gidiyor musun bebeğim? Nereye gidiyorsun çocuğum?
İşte biz gideceğiz.
Nereye gidiyorsunuz? Havuza mı? Evet, benim kızım yüzmeye gidiyor. Şimdi yüzmeye gitmiyor musun? Ha, gezmeye mi? Tamam bir tanem. Çok yakışmış kıyafetin. Bilmiyorum ki nereye gittiğinizi. Palet almaya gidiyordu annesi. Evet. Tamam bir tanem, güle güle git. Tamam. Bakın patlıcanıma. Evet arkadaşlar. Dondurma getirin bize gelirken. Dondurma.
Annesi gezmeye götürüyor. Sıkılıyor tabii ki burada, canı sıkılıyor. Aa, bakın. Bunlar benim tohum bırakıp diktiğim biberler arkadaşlar. Şey olmuş. Dökmüş ve büyümüşler. Maşallah. Toprağa değen yere de biraz çürümüş bakın. Ay çok. Aa, maşallah. Arkadaşlar bakınız. Kız ben severim sizi. Bu nedir? Gerçekten ben de sizinle birlikte şimdi görüyorum arkadaşlar. Burasını ben sonradan dikmiştim. Kendi tohumum demiştim. Ve hiç buraya bakmamıştım. Şuraya bakın. Bayıldım. Arkadaşlar. Bayıldım. Ne kadar güzel dökmüşler. Aman Allah'ım. Maşallah deyin arkadaşlar. Ya çok güzel dökmüşler. Ay. Bakın. Aldığım bu kadar. Daha da büyüyecekler yani. Aa, ben onları yine içeriye doğru bakmak istiyorum. Büyüyenleri var mı diye. Hadi girelim bakalım arkadaşlar. Burayı hiç toplamamıştım. Girip bakmamıştım. Geç diktiğim için. Açıktaki çok dökmüş. Bunlar da dökmüşler bakın. Gösterebiliyor muyum şöyle? Çamura gelen yeri, toprağa gelen yeri çürümüş. Bakın. Arkadaşlar. Şuraya bakın. <laughs> Ay. Bayıldım. Bayıldım. Diğeri neredeydi? Onun yanına bırakayım. Bakın. Şunları da tohumluk bırakayım. Şunları alayım. Bunlar da kalsın. Şu da tohumluk kalsın. Şunları alayım. Ay çok güzel dökmüşler. Burası da dökmeye başladı ya artık. Biber çoğaldı demektir arkadaşlar. Bakın. Şurada domatesim kızarmaya başlamış. Ay. Bakın nasıl güzel dökmüşler.
Ya çok güzel olmuşlar. Oy maşallah. Benim tohumum daha mı güzel dökmüş ne? Diğer taraftakinden daha güzel dökmüş benimkiler. Şu çürümüş. Şunu alalım. Bakın. Çok güzel olmuş. Ya bayıldım. Bayıldım. Kendi bırakıp yetiştirdiğim tohumlarım daha güzel dökmüş. Yemin ederim daha güzel dökmüş arkadaşlar. Bir de şu otlar büyümesin. Diplerinde böyle şıkır şıkır. Nerede domateslerim yine burada. Onlar da kızaracaklar. Evet. Şu tarafa gidelim bakalım. Bakalım. Minişlere. Şöyle. Şuradan. Ha, bu kurumuş. Bu niye kurudu acaba? Susuzluk olamaz çünkü sürekli yağmur yağıyor. Ama neden kurudu bilmiyorum. Bakın bunlara. Çok mu yakın gösteriyorum, göremiyor musunuz? Tepeden çekim yapmaya <laughs> çalışıyorum şu an. Ters döndüm neredeyse. Ay. Ay. Çok güzeller. Çok. Oo, bu tohumluğumdu. Bu tohumluğum arkadaşlar. Bunu tohum bıraktım şurayı. Bakın. Onu tohum bırakmıştım. O kalsın. Yanlışlıkla toplamayalım onu. Ay çok yağmur yağdı ya arkadaşlar. Çok yağmur yağınca böyle güzel dökmüşler. Bakın. Bakın arkadaşlar. Nasıl dökmüşler bakın. Kıvrım kıvrım olmuşlar. Ay. Kilosu 35 liraydı çarşıda. Dün gördüm pazarda. Böyle el arabasında satıyorlardı. Kilosu 35 liraya ucuz. Hiç pahalı değil. Kilosu 35 liraya pahalı değil asla. Benim bunları görünce ki sevinmem kesinlikle bedava olduğu için değil. Kendim yetiştirdiğim için. Bu güzellikleri bakın, şunlara bakın. Kendi yetiştirdiğimi gördüğüm için bu sevincim. Arkadaşlar beni yanlış anlamayın. Allah'a şükür alamayacak durumda değiliz. 35 lira verip 1 kilo biber alamayacak hiç kimse yoktur. Yarım kilo alınır. Çok hani ihtiyacı olan yarım kilo alır. Ama yine de alabilir. Benim sevincim kendi yetiştirdiğimi görmek.
Bayılırım ben bunlara. Bunları ben severim. Çok güzeller, çok güzeller. Çok hoşuma gitti. Bakın. Poşet de getirmemişim. Öylesine girmiştim içine. Bunları görünce kamerayı açmak istedim. Dedim toplayayım ablamla birlikte. Kızartma yaparız diye. Burayı da sonradan ekmiştim. Diktim, burası da küçük henüz. Bakın arkadaşlar. Sevgili dostlar. <laughs> Oy canım içi benim. Severim ben sizi. Kuzucuklar. Kuzucuk bunlar. Şuraya da bakalım. Ay. Çok güzeller. Çok güzeller, çok güzeller. Bir dalını da kırdım. Kolumla birlikte. Bu çok oluyor arkadaşlar. Sık ya arasında gezerken bu kırılmalar çok yaşanıyor. Ufak tefek şeyler oluyor, kazalar. Ya çok güzeller. Maşallah. Maşallah onlara. Bunlar el emeği göz nuru arkadaşlar. Bunları böyle izlemek, toplamak. Böyle güzel bir şey yok. Böyle güzel bir şey olamaz. Ay. Çok güzeller. Domateslerim de çok güzel kızarmaya başladı artık. Şuradan az önce epeyce bir salatalık topladım. Onu da göstereceğim şimdi size. Bakın sevgili dostlar, az önce bulduğum iki tane patlıcan. Şu biberi topladım şimdi. Hepsini de toplamadım yine. Yiyeceğimiz kadar topladım. Bu da salatalık bulduk oradan. Şurada da komşunun bahçesinde bizim bu hoşkıran dediğimiz otlardan var. Bunların böyle şu sap kısımları kırmızı kırmızı olanların kavurması çok güzel oluyor yemeği. Haşlayıp, kaynar suda haşlayıp bol soğanla sarımsakla kavuruyoruz. Şöyle göstereyim size. Sıcaktan biraz soğudular. Hayvan gübresinin olduğu yerlerde çok oluyor bu arkadaşlar. Böyle keskin bir kokusu var. Bilirsiniz mutlaka. Ama çok güzel bir ot. Biz çok severek yiyoruz, tüketiyoruz.
Bunlar da ilk domateslerim arkadaşlar. Bakın çerileri. İlk domateslerim. Uy, maşallah. Çok mutlu edici bir haber bu. Evet arkadaşlar, sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.